Yozgat'ta hayvancılığın önemli girdilerinden birisi olan kaba yem ihtiyacının karşılanması için alternatif ürün olarak ekimi yapılan şeker sorgumu bitkisi, verimi ve kalitesiyle çiftçinin yüzünü güldürdü.
İsim
İsmim Mehmet Zergin. Yozgat Çekerek Koyunculu Köyü'nde çiftçilikle uğraşmaktayım. Ee, bölgemizde ilk defa ekmiş olduğumuz şeker sorgumunun ikinci hasadını yapmaktayız. yirmi dekardan e, yaklaşık üç yüz üç yüz yirmi tona yakın bir kaba yem bitkisi olarak şeker sorgumu aldık.
yaklaşık
İlk ekimini beşinci ayın sekizinde yaptık. Ee, ilk hasadını da sekizinci ayın onunda yaptık. Şu anda ikinci hasadını yapmaktayız. Ee, üç ay on gün civarında yetişiyor ve böyle bölgemizde, yöremizde iki sefer biçim yapılıyor. Çok da güzel, hayvanlarımız yemesi güzel. Bölgemizde ilk defa şeker sorgumunu denedik ve ilk defa ekmiş bulunuyoruz.
senede iki defa veriyor.
Senede iki biçimini hamdolsun aldık. E, veriminden memnunuz, güzel. Hayvanlar e, yirmi dekar ektim.
Toplamda kaç ton aldınız?
E, üç yüz yirmi üç yüz otuz ton civarında e, kaba yem bitkisi aldık.
Ton civarında aldınız.
Şeker sorgumunu bölgemizde hayvancılık yapan ve çiftçilik yapan bütün arkadaşlara tavsiye ediyorum. Verimi güzel, dökümü güzel.
Hayvanlarımızın yem ve saman ihtiyacı için çok güzeldir, çok verimlidir. İkinci mahsuldür. Çok güzel de verim alıyoruz. Dönüme dekara beş ton kadar alıyoruz. Yem
Kaç dönüm ektiniz burayı?
yirmi dönüm. yirmi dönüm ektim. yüz ton civarında bir sılaç çıkıyor. Bütün hayvancılara ve çiftçilere tavsiye ediyorum.